Sık sık gidiyorum, orada da at biniyorum.
Bizim saçımızın eksikliğinden biz emekli takımı sandı arkadaşlar. <laughs> Ama aldandılar.
Valla aslında bugün çok iyi oynadım ama.
<laughs> Yine de mağlup olduk.
Allah içinize mutluluk versin diyorum.
Buradan bütün Rumeli'ye, Balkanlara da sevgiler, öpücükler yolluyorum.
Bakın neler oluyor beyler, beyler, beyler. Nerede alkışlar sizde? İşte güreş bu. Yatıyor, kalkıyor, güreşiyor. Seyirciden kendiliğinden alkışlar geliyor.
Sakarya Ticaret Borsası'ndayız. Süpürge sezonu başladı ve şu anda müzayedenin tam ortasındayız. Yönetim Kurulu, Borsa Yönetim Kurulu üyesi Sayın Nihat Yılmaz'la birlikteyiz. Şu anda burada ne yapılıyor Nihat Bey? Bize bunu anlatın.
Burada köylü üreticilerimiz süpürgesini getiriyor. Biz tüccar arkadaşlarımız burada pey sürerek köylünün üretmiş olduğu malı alıp işliyoruz ve sonra bilahare mamul madde haline getirdikten sonra diğer illere satış arz ediyoruz.
Burada ticaret borsasında kaç tane dükkan var? Süpürge üzerine.
Şimdi ticaret borsasında burada 10-12 tane arkadaşımız var ama bizim esas dükkanlarımız zirai aletlerde. Orada da aşağı yukarı 36 tane arkadaş var. Bir de Cuma pazarı dediğimiz eski şeyde orada da var 10-15 tane arkadaşım. Aşağı yukarı üyemiz şu an 67-68 kişi civarındayız. Resmi kayıt bunlar. Tabii bir kısımda gayri resmi çalışan arkadaşlarımız da var. Süpürgecilik artık bir el sanatlarının en son dallarından biri olmaya başladı. Biz istiyoruz ki devlet bize bir el tutsun. Bize de köylüye de yardımcı olsun. Köylüye mesela bir destekleme çıkartılabilir. Zaten süpürge ekimi şu sıralar az. Gördüğünüz gibi bugün de çok az mal geldi. Arkadaşlarımız sıkıntı içinde. Bir de ithal için uğraşıyoruz biz şimdi. Eğer böyle giderse ithal mecbur, mecbur açılacak yani. Başka çare yok. Yani
süpürge ithali söz konusu.
Tabii söz konusu yani bu şekilde olursa yani kesinlikle açılma yoluna gidilecek yani.
Peki devlet ne gibi teşvikler verebilir bu konuda?
Ya şimdi devlet mısıra, fındığa, ayçiçeğine, köylüye destek veriyor. Süpürgeye de versin. Süpürgenin işçiliği ağır olduğu için köylümüz bunu ekmiyor. Bir de genç nüfus köylümüz organize sanayi bölgeleri kurulduğu için gidiyor oralarda çalışıyor. Köyünde tarlasını ekmiyor. Boş bırakıyor.
Ya da süpürge ekmiyor diye.
Ekmiyor. Zor olduğu için ekmiyor. Şimdi mesela bir buğday, bir mısır, bir ayçiçeği kolay.
Peki ne gibi işlemlerden geçiyor süpürge?
Şimdi süpürge nasıl işlemlerden geçiyor derken köylünün üretirken hakikaten zor yani.
Yani ekiyor daha sonra.
Ekiyor, biçiyor, kurutuyor, tarıyor, gene kurutuyor. Bu şekilde getiriyor mesela şimdi satın aldığımız şekilde getiriyor. Biz de alıyoruz bunu aşağı yukarı süpürge yapılana kadar 5 arkadaşımızın elinden geçiyor bir süpürge.
Evet.
Bunun maliyeti de yüksek.
Bir de şartları da zor. Yani tabii tabii canım, zaire, taslak, tepe, dikiş.
Zaire, taslak, tepe, dikiş.
Yani dedim ya, en az 4-5 kişinin elinden geçmeden süpürge mamul madde haline gelmiyor.
Peki nerelere tüketiliyor şu anda süpürge daha çok?
Şimdi daha çok baraj semtler diyeyim mesela Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, böyle kırsal kesimlerde. Mesela biz şimdi koskoca Sakarya vilayeti olarak İstanbul'a süpürge satamıyoruz. Ne kadar acı bir şey.
Nereden geliyor İstanbul'da süpürge?
İstanbul'a da ya Kırklareli'nden geliyor yahut da Edirne'den geliyor ama İstanbul metropol bir şehir. Sakarya İstanbul'a en yakın yer. Biz nasıl süpürge satamıyoruz? Hayret bir şey yani. Bunu da araştırmak lazım.
Acaba bunda pazarlama eksikliği mi var ya da ne yapılmalı bu işin için?
Var. Pazarlama, yani pazarlama eksikliğimiz var tabii bunu, ama buna da işte ya kooperatif sistemi kurulmalı ya arkadaşlar birleşmeli. Yani şimdi tek bir müessese olarak bunu yapamıyorsun. Şimdi diyelim bir İstanbul'da İstos denilen bir yer var.
Peki İstanbul'da süpürge satanlar nasıl yapıyorlar bu işi?
Vallahi onlar şimdi biz Edirne'yi takip ediyoruz. Edirne kamyonla gönderiyor. Adamlara indiriyorlar. Adamlar istediği gibi fiyat politikası uyguluyormuş orada. Kolay değil. Biz uygulayamayız. Bizim zaten esnafımızın çoğunun ekonomik gücü de biraz zayıf bizde.
Evet.
Yani bu şartlar bizi zorluyor. Onun için devlet artık bize mi yardım eder, köylüye mi yardım eder, bir yere bir yardımlar yapması lazım. Yani.
Peki borsanın üzerine ne gibi görevler düşüyor bu konuda?
Şimdi borsa mesela <clears throat> ne yapıyor borsamız?
Ya da siz neler yapıyorsunuz borsa olarak?
Bize işte ürettiği malı getiriyor. Bize burada alanla satar.
Aracı hizmet.
Aracı bir kurum gibi. Ben de süpürgecilerin temsilcisi olarak burada bulunuyoruz. Arkadaşlarımızın dertleriyle uğraşıyoruz ama bizim dertlerimiz hakikaten çok.
Evet.
Yani bunu anlatmakla bitmez.
Anlatmakla bitmez yani.
Biz nereye başvursak bizim pek sözlerimiz olmuyor. Yani dediğim gibi, ama artık mücadele etmemiz lazım. Son el emeği bu. Kalmadı başka. Süpürgecilik de biterse hepsi bitiyor.
Zaten az bir üyemiz kaldı diyorsun.
Tabii tabii canım, biz 80'li yıllarda 700, 750 üye vardı. Şimdi zaten ticaret borsasının 800 küsür tane 7 daldı mesela, biz 7 dal var şeyde ticaret borsasında Sakarya. 7 tane dalın 800 küsür tane üyesi var. Biz 80'li yıllarda 750-800 tane süpürgeci vardı kayıtlı.
Yani bildiğim kadarıyla zaten süpürgecilerin teşviğiyle bu borsa kuruldu.
Tabii canım tabii. Şimdi zaten tek müzayede süpürgede yapılıyor. Başka bir şey yok.
Evet.
Yani
Burada müzayede demişken nasıl yapılıyor burada müzayede?
şimdi müzayede derken gördüğünüz gibi mesela köylü üreticimiz malı getiriyor.
Biraz anlatır mısınız?
Satış elemanımız orada. Alıcı arkadaşlarımız da orada pey sürüyor. Dikkat ederseniz kimisi bir tane kamışı alır elinde öyle pey sürer. Kimi başını sallar, kimi göz kırpar, artık çeşitli çeşitli şeyler var.
Yani açık arttırma gibi bir
Açık arttırma tabii, tek açık arttırma. Bildiğiniz müzayede salonu nasıl açık arttırma? En son vurana kadar iki kişi kalır. O da bıraktım. Bir kişiye kaldığı an müzayede bitiyor.
ihale onda kalmış.
Onda kalmış olur.
Peki almak zorunda mıdır yoksa?
Mecbur. Mecbur.
Yazdıysa ismini satış elemanımız, yok vazgeçtim.
Vazgeçtim diyemez mi?
Köylünün vazgeçme şeyi var.
Hı. Köylü satmıyorum diyebiliyor.
Köylü mesela ben vermedim, fiyatı beğenmedim zaman ben vermedim dedi mi bitiyor iş.
Peki onun bir yaptırımı var mı?
İş yaptırım yap, alıp malını geri götürmesi lazım köyüne.
Diyebiliyor.
Götürmesi lazım. Sonra biz mesela malımızı aldığımız zaman yani adamın o günkü parasını en geç 4,5'a kadar vermek mecburiyetimiz var.
Hı. Yani süpürgeyi alan da o gün parayı vermek zorunda.
Parayı mecbur verecek. Vermezse satan adam gelir borsaya şikayetini yapar, borsa parasını öder adamın.
Hı.
Yani burada köylü mağdur olmaz.
Yani altın borsası gibi bir şey yani.
Evet, evet, evet. Yani çok resmi bir şekilde devam ediyor yani şeylerimiz.
Hı. Peki teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilere.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Şu anda müzayedeye süpürgesini getiren bir üreticiyle birlikteyiz. Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Necdet.
Hangi bölgeden geliyorsunuz? Sakarya neresinden geliyorsunuz?
Kandıra.
Kandıra'dan.
Kandıra. İzmit Kandıra, evet.
Kandıra'dan İzmit Kandıra'dan geliyorsunuz ve buradaki süpürge müzayedesine süpürge getirdiniz.
Evet.
Peki neler söyleyeceksiniz süpürgeyle ilgili? Nasıl bir işlem yapılıyor? Neler yaşıyorsunuz bunu üretirken?
Bunu üretirken işçilik ağır.
Evet.
Sıkıntılı yani iş. İnsan olanla iş yapabiliyoruz. İnsanın yoksa sıkıntı.
Kalabalık bir ortam gerekiyor.
Yani kalabalık.
Ailede yani.
İşçilik çok olduğundan kalabalık ortam gerekiyor.
Evet. Ha. Peki memnun musunuz satıştan şu anda?
Allah bereket versin. Memnunuz yani.
Kazanıyoruz diyorsunuz. Tamam. Peki teşekkür ediyoruz.
Kazan.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Müzayedeyi yapan memur arkadaşla birlikteyiz. Önce sizi tanıyalım.
Merhaba, benim adım Sinan Kaş. Sakarya Ticaret Borsası'nda 2010'dan bu yana çalışıyorum.
Evet.
Muhasebe servisinde çalışmaktayım.
Buradaki müzayedeyi yönettiniz.
Evet, müzayedeyi yönettik bugün.
Ne kadar süpürge otu şu anda satıldı burada ve kaçtan satıldı şu an?
Şu an ortalama fiyatı tam olarak bilemeyiz ama bültene bakmamız gerekir ama şöyle diyelim, en az fiyat 3 lira civarında, en yüksekte 4 lira, 4.20 civarında satıldı.
Ortalama. Peki hangi günler burada müzayede yapılıyor Murat Bey?
Salı ve cumartesi günleri müzayedemiz olmakta.
Peki yeni mal başladı bildiğimiz kadarıyla. Yeni mal dediğimiz olay.
Tabii başladı, devam etmekte aynı zamanda.
Üretici malını buraya getiriyor.
Evet
Burada pazarlaması veya müzayedesi yapılıyor, satılıyor.
yapılıyor. Evet.
Peki nasıl bu seneki rekolte?
Bu seneki rekolte ben 3 yıldan beri buradayım. Şu ana kadar geldiğimden beri her sene düşüş gösterdi. Yani 3 yıl üst üste şu an düşüşte. İlk sene geldiğimde fena değildi. Ortalama şöyle söyleyeyim 50 kalem olabiliyordu sezonda.
Hı hı.
Şu an bayağı bir düşüş var. 20 kalem civarında diyebiliriz ortalamayı. Bunun nedeni herhalde büyük ihtimalle ya malımız ekilmiyor ya da daha az pazara iniyor gibi geliyor bana.
Az önce Nihat Bey'le de röportaj yaptık.
Evet.
Kendisi üreticinin artık üretmekten çekindiğini ifade etti.
Evet.
Acaba bunun faktörü olabilir mi?
O faktör tabii ki büyük faktörlerden biri de bu. Çünkü artık köylülerle de konuştuğumuzda şöyle söylüyorlar. Artık genç nüfusun Şehire göç ettiğini söylüyorlar. Bu şehirlerde çalıştığında fabrikalarda ve genç nüfus olmadığı zaman da bu süpürge işi biraz işçiliğe dayanmakta olduğu için biraz ekimin azaldığı yönünde böyle konuşmalar oluyor. Evet, söylüyorlar.
Anladım. Yani süpürge de yavaş yavaş bitmeye yüz tuttu diyorsunuz.
Evet. Ya evet, gerçekten çok azaldı. İlk geldiğimde 100 kaleme çıktık ilk sene 2010 senesinde ben iyi dedim, çok güzel dedim ama ondan sonra böyle hiçbir şey olmadı. Yani 70-80 kalem bile olmadı. Evet, bir düşüş yaşanmakta. Bu da süpürgecilerimize zor günler yaşatmakta.
Peki burada ne gibi zorluklar yaşıyorsunuz?
Şimdi burada aslında açıkça söylemek gerekirse ben yaklaşık 2-3 aydan beri müzayede yapmaktayım. Yani benim açımdan herhangi bir zorluk yaşamadık yani üreticiyle olsun ya, itirazlar olur.
İtirazlar falan oluyor mu demek istedim.
Ufak tefek şeyler olur o müzayedede ama onlar çözülüyor yani. Çözülüyor. O zorluk yaşamıyoruz desek yeridir yani. En azından ben yaşamadım.
Üreticinin müzayededen çıktıktan sonra imalathaneye geliyor. İmalatta da süpürge bu aşamadan başlıyor. Şu anda ne yapıyorsunuz? Öğrenebilir miyiz?
Abi ben şu anda zahire yapıyorum.
Süpürgenin ilk aşaması burası.
İlk aşaması tabii ilk önce benden geçiyor. Ben arkadaşa malzeme hazırlıyorum.
Daha sonra yani süpürge yapımının malzemesini siz hazırlıyorsunuz burada.
Evet, ilk önce ben,
Hazırlıyoruz yani.
evet.
İkinci aşaması taslak kısmı. Evet Hamit Bey, siz ne diyeceksiniz bu konuda?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Vallahi şimdi birinci aşama o kardeşimizden geçer. İkinci aşama bize gelir. Anlıyor musun? Biz de taslak bölümünü yapıyoruz. Ondan sonra tepeci bölümüne geçiyor. Tepeci bölümünden sonra dikişe geçer. Oradan pazarlanmaya hazır olmuş bir vaziyette alır yani.
Yani burada el emeğini siz veriyorsunuz.
El emeğini bizler veriyoruz yani.
Üreticiden sonraki en büyük aşama burası.
Yani şimdi köylü ekiyor bu mahsulü. Ektikten sonra getiriyor borsaya. Gördüğünüz gibi müzayede salonda satılıyor. Oradan bizler alıyoruz. İhtiyacı olan alıyor. Ondan sonra işte bu tezgahlarımıza giriyor. Başlıyor doğranmaya yani.
Son aşama, tepe aşamasındayız. Tepeci abimize soralım, ne yapıyorsunuz şu anda?
Hoş geldiniz. Biz de malzemenin tepe kısmı bu. Biz de tepesini çeviriyoruz. Böyle hazırlanmış vaziyette.
Buradan sonra
Buradan sonra artık makineye gidecek.
son kısım dikim.
Son kısma geçiyor, evet. Bu son kısım oluyor.
Sonra pazarlama.
Pazarlamaya kadar gidiyor.
Peki zor mu bu tepe işi? Hangisi daha zor ya da?
Valla bu meslekte en kolay bunu derler. Aslında zor yani. Çünkü kendimizi bağlayarak yapıyoruz. Bunda kalkma şansımız olmuyor. Ama zahirici, taslakçı boşta kalıyor. Biz kendimizi bağlıyoruz.
Evet, şimdi ne yaptık?
Abi şimdi biz bunu makinede dikiyoruz. Hani eskiden bu elde dikiliyordu, çok zor oluyor. Yani makineler çıktı. Makineler bizde üretimi arttırdı.
Eskiden elde dikiliyordu. Nasıldı? Kadınlar mı dikiyordu, evlerde mi dikiliyordu? Nasıl oluyordu?
Kadınlar dikiyordu, evlere gidiyordu. Hani bisiklet arabalarıyla, normal ne diyeyim şeylerle, kendi imkanlarıyla gidiyordu. Yani şimdi makineler çıktı. Hani bize rahatlık oldu. Hem daha güzel.
Peki evde kaç tane veya kadınlar kaç tane dikiyordu? Siz burada kaç tane dikebiliyorsunuz makinede?
Şimdi evde kadın 4 tane dikebiliyordu. Şimdi burada günde 400 tane dikiliyor. Yani 110 kat daha artış oldu diyebiliriz yani.
Siz kaç tane imalat yapıyorsunuz günde? Şu anda
Bizim günlük 500 tane adet imalatımız çıkıyor ortalama.
500 adet.
Evet.
Diğer tezgahlarda işleniyor. Ondan sonra burada dikim yapılıyor.
Tabii yani en sonki aşama budur yani. Buradan da işte ipleri temizleniyor, uçları temizleniyor, paket yapılıyor, gidiyor yerine.
Sonra satışa hazır.
Tabii yani satışımız hazırdır yani ondan sonra.
Evet, süpürge imalatı bir yanda, bir yanda da güvercin hobisi.
Evet.
Kaç güverciniz var?
Yani şu anda 14 tane güvercinimiz var. Yani yorgun olduğumuz zaman çıkıyoruz, burada kuşlara bakıyoruz. Yani bu da o çocukluktan kalma bir heves yani.
Evet.
Yani bunlarla günümüzü geçiriyoruz yani.
Burası da müsait bir ortam.
Ha, burası güzel ya. Yani kuşların da rahat edebileceği geniş bir yer.
Evet.
Yani kendi hobimizi burada köreltiyoruz yani.
Taklacı güvercinler var mı?
Taklacı güvercinler tabii var da yani şimdi pek uçurmaya vaktimiz olmadığı için uçuramıyoruz.
Anladım.
Yani onlara da ayrı bir vakit lazım. Yani bu şekilde kuşlarımızı bakıyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, işte karşınızda büyük şampiyonumuz Kenan Sofuoğlu. Tabii Kenan Sofuoğlu'nu biz nasıl yakaladık? Tabii Kenan Sofuoğlu'nu yakalamamız kolay olmadı. Çünkü maşallah kendisi biliyorsunuz dünya pistlerinde rüzgardan hızlı. Ama bu defa Kampüs Saray'da Kenan Sofuoğlu'yla beraberiz. Sevgili Kenan, değerli şampiyonumuz, büyük şampiyonumuz, merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Evet, Kampüs Saray'da sizi bulduk. Ama Kampüs Saray'da hayrola ne işimiz var? Bir onu önerelim, sonra konuşmamıza geçeceğiz.
Burada olmamın sebebi ilk başta önümüzdeki hafta sonu Fransa'da yarışım var. Geçtiğimiz hafta sonunda zor bir antrenman yaptım hafta sonu boyunca. Bütün kaslarımda ağrı var. O yüzden Kampüs Saray'da da yeni bir masörümüz geldi. İlk defa da ben masaj alacağım ondan. İnşallah bundan sonra her yarışa gitmeden önce burada gelip masajımı olacağım yarış haftası. Sonra da yarışlarımı gideceğim.
O zaman hemen bir sevgili masörümüzle konuşalım. Sizi bir tanıyalım efendim.
Serdar Güner ben. Masaj ve masaj terapileri uzmanıyım.
Kısa bir süre oldu. Birkaç gün önce Adapazarı'na geldim. Burada inşallah faaliyet vereceğiz. Burada göstereceğiz kendimizi. Elimizden geldiği kadar hizmet vermeye çalışacağız.
Evet, efendim değerli şampiyonumuz Sayın Kenan Sofuoğlu ilk masajını olacak ve ilk masajını da siz yapacaksınız. Ve bundan sonra da yarışlara burada masaj yapıp öyle hazırlanacakmış efendim.
Evet, o konuda da çok memnunum. Kendisini görmekten ve tanımaktan da memnun oldum. İnşallah az sonra da masajı alacağım kendisini.
Efendim şimdi bize büyük şampiyonumuza, dünya şampiyonumuza yapacağım masajın ne olduğunu bir anlatır mısınız şöyle özetle?
Şimdi öncelikle kendisini bir kontrol edeceğiz. Bir fiziki bir kontrolünü yaptıktan sonra ihtiyacı olan masajı belirleyeceğiz. Bu tespit yapıldıktan sonra karşılıklı diyalog halinde masajın devamını yapacağız.
Evet, sizin artık ellerinize sağlık diyelim, şampiyonumuza dönelim gene. Sevgili Kenan, Akyazı'daki Sofuoğlu pistte hazırlıkların var gücüyle devam ediyor değil mi efendim?
Tabii şimdi zaten ben normal şartlarda Türkiye'de güzel antrenman yapacak yerim olmadığı için Akyazı'da pist yaptım kendime. Sürekli orada hazırlanıyorum yarışlara. Antrenmanlarımı orada yapıyorum. Geçen hafta sonu Uşak'ta yaptım. Uşak'ta da yeni bir pist yapıldı.
Evet.
Antrenmanlarımı orada yaptım. Onun dışında tabii şimdi bu Sakarya'da gerçekten eşi benzeri olmayan bir yer yapıldı, Kampüs Saray. Fitness tesisi olarak da hem saunası olsun, jacuzzi'si olsun.
Tamam efendim, burada bir soru sormak istiyorum. Evet, mükemmel bir tesis. Hakikaten kafeteryalarında, oturma yerlerinden, spor alanlarından. Ancak sizin buraya masaj yapmak için geldiğini biliyoruz ama herhalde sizin burada bir de iştirakınız var diye duyduk. Bunu da bir açıklık getirir misiniz efendim?
Şöyle söyleyeyim başında, benim evim buraya çok yakın, 5 dakikayım buraya. Sürekli zaten Sakarya'da böyle bir yere ihtiyaç vardı. Böyle bir proje yapıldığı zaman ben de bu projenin yanında olmak isterim dedim. Öte yandan tabii sadece burasıyla sınırlı değil ve öğrenci yurtları da var. Onunla beraber büyük bir tesis burası, iki yönlü bir tesis. Benim de burada bir ortaklığım var. Öte yandan da zaten Sakarya'da ihtiyaç olan bir yerde. Bugün ben ilk açılışı yapıyorum burada. Bundan sonra inşallah daha çok yarışlara gitmeden önce burada hazırlanırım. Çünkü aynı anda burada çok güzel tesisler var. Fitness olarak sauna, tuz odaları, yani bir insan vücudunda gereken birçok şeyi karşılığını burada alabiliriz. O yüzden benim böyle bir yere ihtiyacım vardı. Özellikle Avrupa'da otellerde bu tarz yerler vardı. İlk defa Sakarya'da böyle bir yer yapıldı. İnşallah buraya rağbet de güzel olur. Çünkü böyle bir yere ihtiyaç vardı Sakarya'da.
Efendim zaten tam konunun burası çok önemli. Çünkü siz büyük bir şampiyonsunuz, dünya şampiyonsunuz ve hakikaten Sofuoğlu ismi olarak bütün takip edilen bir insansınız. Bu yatırımı buraya yapmamış olabilirdiniz. Bu iştirakı buraya yapmamış olabilirdiniz. Ama siz Sakaryalılık ve Sakarya'ya getirdiğiniz bu yatırım için hakikaten çok önemli bir adım atmışsınız. Sizi ayrıyetten kutlarız efendim.
Ben de teşekkür ederim. Sonuçta yani ben burada Ortaklığın bir tarafındayım. Bu işi yapan insan değilim ama bu proje olduğu zaman bu projede olmak istedim. Çünkü dediğim gibi ben birçok ülkede otellerde bu tarz yerler görebiliyordum. Sakarya'da hep olmasını istiyorum. Yıllardır olmasını isterdim. Şimdi nasip oldu. İnşallah yakın bir zaman içinde de açılacak. Bildiğim kadarıyla bir iki hafta içinde açılacak burası tamamen. Daha sık geleceğiz inşallah.
Efendim hazır sizi yakalamışken bu Akyazı'daki pistiniz hakkında gene bir ön bilgi alalım. Ondan sonra yine soracak sorumuz var efendim.
Sakarya'da şimdi esasında pisti 3 yıl önce yaptık. Sakarya'nın Akyazı ilçesinde. Esasında orası tamamen benim antrenman parkurumdu ama şu anda Türkiye Motosiklet Federasyonu işletiyor. Onlara devrettim.
Evet.
Çünkü onlar Türkiye şampiyonlarını yapıyor ve sürekli orada yarışlar yapılıyor.
Evet.
Türkiye şampiyonası. Onun dışında hafta içi ve hafta sonu olmak üzere birçok Türkiye'deki yarışı gelip orada antrenman yapabiliyor. Sporcular antrenman yapabiliyor. Onun dışında en çok faydalı olduğu kesim ise öğrencilerim, yetiştirdiğim çocuklar. O açıdan Türkiye'de tekti. Şimdi yeni Uşak'ta da yapıldı aynısı. Bu şekilde motor sporlarını Türkiye'de yavaş yavaş büyüteceğiz.
Efendim yine antrenmanınızı zaman zaman izliyoruz. Örneğin geçen hafta güzel bir antrenmanınızı gördük ama arkanızda ufak motorlarla ufak sporcular vardı. Evet. Siz antrenman yaparken aynı anda onları da yaptırıp yetiştiriyorsunuz gibi görüntüsü var efendim.
Tabii tabii şu an zaten çok iyi iki tane öğrencim var. Biri Toprak, biri Harun. Onlarla ilgileniyorum. İkisi de Avrupa'da yarışıyor. Onun dışında 20 civarında da genç çocuk var yetiştirdim. Onları da Sakarya'daki pistte eğitiyoruz. Federasyonla beraber şimdi ufak motorlar alacağız, yarış motorları çocuklar için. Bu motorlarla beraber çocukların eğitimini sağlayacağız. Ve birkaç sene sonra benim görüşüm 5 sene içinde dünya şampiyonasında yarışan Türk seyircisi birden 20'lere çıkacaktır.
Evet.
Umudumuz bu federasyon olsun, bakanlık olsun bu konuda sonsuz destekleri var. İnşallah onların destekleriyle beraber de bu sayıyı yükselteceğiz.
Efendim siz tabii bu işin lokomotifisiniz. En önde giden büyük güçsünüz. Tabii ki hem federasyon destekleyecek hem biz ulus olarak, birey olarak hepimiz sizin destekleyeceğiz. Efendim bir hatıra anlatmak istiyorum size. Pistiniz 3 yıl önce açıldı orada. Tören yapılırken siz ana yarışa hazırlanırken bir basın yarışması oldu.
Evet.
O 12 Vespa motorla yarıştık. Ben de o yarıştaydım ve ben birinci oldum. Sizin ilk kupanızı alan ve ilk hediye kaskınızı alan bir basın mensubuyum.
Ben tebrik ederim. Şimdi tabii eğer onun öncesinde bizim yarışımız olmasaydı ben izleyecektim yarışı. Basın yarışının yapıldığını biliyordum ama sizin kazandığınızı bilmiyordum.
Evet.
Onun için tebrik ederim ve keşke devamı gelseydi. Şu anda o yarışlar yok. Siz bu şekilde tarihe geçtiniz. İlk yarışı siz kazandınız.
Evet, ben efendim sizin yanınızda, sizin pistinizde tarihe geçtiği için çok onurluyum. Efendim sizin Türkiye'ye kattığınız başka bir onuru daha sormak istiyorum. Geçen ay Türkiye'de yarış yaptınız ve ilk kez Türkiye'de olduk yarış. Onu bize anlatır mısınız efendim? Bu Türkiye'de yarışmak size nasıl geldi?
Esasında Dünya Şampiyonası yıllardır Türkiye'ye gelmesini çok umutla bekliyorduk.
Ama tabii bir türlü olmuyordu. Anlaşmalar bir türlü yapılamıyordu. Çünkü maliyetler yüksek, aşağı yukarı yarışın Türkiye'ye gelmesi 6-7 trilyon civarında bir para demekti.
Evet.
Bunu İstanbul'da bir iş adamı, İstanbul Parkı kiralayan bir iş adamı kendi imkanlarıyla yapmaya çalıştı ve çok da güzel bir organizasyon yaptı. Benim açımdan çok güzeldi. 12 yıldır Avrupa'da yarışıyorum ve ilk defa Türkiye'de yarışma fırsatı buldum.
Evet.
Şampiyonada 14 tane yarış var. Ben takvime bakıldığında benim için iki tane amaç vardı. Sezonu şampiyon olarak tamamlayabilmek ve İstanbul Parkı kazanmak.
Evet.
Şampiyonluk şansım çok az çünkü 3 yarışta 0 puan aldım. Motosikletim bozuldu, bazı yarışlarda düştüm.
Evet, düştü. Evet.
Ama ikinci bir amaç vardı, İstanbul Parkı kazanmak. Çok şükür ki İstanbul Parkı kazandım. İlk defa dünya şampiyonasının yapıldığı İstanbul Park'ta bir Türk sporcu yarışı kazandı. Bu da bir ilk oldu. Benim için de ilk oldu. Hem de ülke açısından da dünya klasında bir Türk İstiklal Marşı'nı çaldırması. Bundan dolayı emeği geçen özellikle hem pisti işleten hem de pisti kiralayan kişi Vural Ak'a teşekkür ederim. Öte yandan beni o imkanlarda yarıştıran Spor Bakanımız Suat Kılıç'a ve Federasyon Başkanı Yunus Bekir Uçar'a da ayrı ayrı özellikle teşekkürlerimi iletirim.
Evet.
Çünkü onların vermiş olduğu imkanlar sayesinde Dünya Şampiyonası'nda en iyi motosiklette yarışıyorum. İstanbul yarışını kazandığımdan dolayı gerçekten çok mutluyum.
Sevgili izleyiciler, Kadir'in bahçesinde yani Saklı Bahçe'de bir klip daha çekiliyor ve bu klipte iki de genç yetenek var. Danslarıyla dikkat çeken. Merhaba efendim.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Sakarya'ya.
Sağ olun, hoş bulduk.
Evet, sizleri tanıyalım. Kimden başlayalım?
Ben Burak Şanlı.
Peki.
Konservatuar mezunuyuz ikimiz de aynı okuldan. Modern Dans bölümünden. 14 senedir profesyonel olarak yapıyoruz bu işi. Desteğimiz olsun dedik.
Yaş kaç? 14 senedir yapıyoruz dediniz.
Ben 29 yaşındayım. <laughs> Göstermiyorum pek ama 14-13 yaşında başladım.
29. Yani kaç yaşında başladınız böyle? Maşallah. Memleket neresi Burak Bey?
Gümüşhaneliyim.
Gümüşhane. Sizin İstanbul değil mi efendim?
Aslen ama Ankara'da doğdum büyüdüm.
Ben İzmirliyim.
İzmirlisiniz.
Evet.
Belli oluyor.
Ankara'da doğdum.
Teşekkür
<laughs>
<laughs>
ederim.
Sağ olun.
Evet, evet. Biraz daha işten bahsedelim mi? Neler yaptık? Yani biraz açalım konuyu.
Yani işin medyatik kısmına gelirsek Show TV'deydim daha öncesinde. Huysuz Olan Sermisin yarışmasına çıktım. 8 hafta oradaydım. Onun dışında birçok klipte yer aldık. Sıradaki buydu. İnşallah bu da güzel bir klip çıkacak ortaya. Bitirdik klibimizi şu anda. Güzel bir performans sergiledik. <laughs>
Biraz da sizi tanıyalım, adınızı da alalım.
Merhaba, <laughs> adım Dilara, 24 yaşındayım. Burak'la aynı bölümden mezunuz. Benim ilk klip çekimim. Ben Ankara'da Devlet Tiyatrosu'nda dansçılık yaptım. Özel dersler verdim. Şimdi İstanbul'dayım.
Sakarya'yı nasıl buldunuz?
Güzel. <laughs> Beğendim, ilk defa geliyorum.
Bugün geldiniz değil mi?
Evet, biraz gezme fırsatımız oldu. Güzeldi.
Kabak tatlısı yemediniz herhalde.
Yemedik.
Daha yemedik.
Eyvah, kayıp. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Sürekli içtik.
Peki birlikte geleceğe yönelik planlar var mı? Okulu da beraber bitirdiğinize göre.
Tabii İstanbul Operası'nda devam edeceğiz. Ben Ankara Operası'ndaydım daha önce. Ankara Devlet Opera Balesi'nde. Modern Dans Topluluğu'nda dans ediyordum. Şimdi İstanbul Operası'nda eğer olursa bu sene devam edeceğim. Onun dışında organizasyonlarımız var. Çeşitli organizasyonlara sahneye çıkıyoruz. Lansmanlarda, tanıtımlarda. Bu şekilde.
Yaşam nerede sürüyor?
İstanbul'dayım artık.
Artık İstanbul'dasınız.
Ankara'daydım, evet, İstanbul'a taşındım.
Siz de İstanbul'dasınız.
<laughs> İstanbul'dayız, beraberiz.
Ne güzel, ne güzel. Peki, başarılar dileyelim.
<laughs> Teşekkür
Çok teşekkür ederiz.
Hoş
Sağ olun
ederiz, sağ olun.
geldiniz Sakarya'ya.
size de. Çok sağ olun.
Hoş bulduk.
Evet, çok
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
mersi, sağ olun.
Sağ olun.